Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 4 ilmekten oluşuyor. Şu şekilde 4 4 4 taktıktan sonra bir tane de modelimizin denk gelmesi için bir tane de ilmek ilave edelim ve hemen örgümüze geçelim. Şu anda ben lastik yapmadığım için bir sıra örgümün arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgümüzün ön yüzünde modelimizin kurulumuna geçebilirsiniz. Ben bu şekilde bir sıra hemen örgümün arka yüzünde ilmeklerimi ters örüyorum. Ve son ilmeğimi de ördüm ve kenar ilmeğim. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi, yani kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Ve burada iki düz ilmeğimin ikinci ilmeğimin içerisinden şu şekilde düz örer şekilde girdim ve düz ördüm. Tekrar ikinci ilmeğimi öndeki ilmeğimi ördüm ikinci defaya ve bıraktım. Ve bir ters bir düz ördüm. Tekrar hemen yine iki düz ilmeğimin ikinci ilmeğime içerisine girdim, düz ördüm ve tekrar öndeki ilmeğimi düz ördüm ve bıraktım. Tekrar bir ters bir düz. Yine ikinci ilmeğimin içerisinden düz ördüm ve tekrar birinci ilmeğimi ördüm. Modelimin kurulumu bu şekilde devam ediyor ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzüne geldim ve kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve modelimi hem ön yüzde hem arka yüzde uygulayacağım için ipim benden tarafta ve şişimi örgümün ön yüzünden şu şekilde yine aynı şekilde ikinci ilmeğimin içerisine giriyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve bu şekilde ikinci ilmeğimi ters ördüm ve tekrar birinci ilmeğimi ördüm ve şişimden çıkardım. Bir düz, örgümün arka yüzünde olduğum için burada önce düzü sonra ters ilmeğimi örüyorum. Ön yüzde de önce düz sonra ters oluyor. Yani arka yüzde de tersini yapıyoruz. Hemen yine ipim benden tarafta ve şişimi örgümün ön yüzünden ikinci ilmeğimin içerisinden ters örüyorum. Ve tekrar diğer öndeki ilmeğimi örüyorum ve bırakıyorum. Ve bir düz bir ters. Tekrar yine hemen ikinci ilmeğimi ters, sonra birinci ilmeğimi ters örüyorum ve bırakıyorum. Kenar ilmeğim.
Modelim bu şekilde ilerliyor. Tekrar ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi düz ördüm. Birinci ilmeğimi değil, yine ikinci ilmeğimin içerisinden düz olaraktan ördüm. Tekrar birinci ilmeğimi ördüm. Ve bir ters, bir düz. Yine aynı şekilde ikinci ilmeğimin içerisinden girdim, düz ördüm. Ve birinci ilmeğimi ördüm. Bir ters, bir düz. Buna dikkat edelim. Örgümüzün ön yüzünde önce ters, sonra düz. İlk başta kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmek bırakmadım ben. Sizin tercihinize yapmak isterseniz kenar ilmeğimden sonra bir düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi tersten saydım. Bir düz ve tekrardan iki düz ilmeğimin içerisinden önce ikinciyi sonra birinciyi ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi ördüm ve yine modelimin kurulumuna hemen ikinci ilmeğimi ördüm ve birinci ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeği. Örgümün arka yüzüne geldim ve yine kenar ilmeğimi aldım. Tekrar bir ters, ikinci ters ilmeğimi yine bakın. Öndeki ilmeğimi bırakıyorum. İpim örgümün arka yüzündeyim. İpim benden tarafta ve şişimi örgümün ön yüzüne. Buraya dikkat edelim. Ters ördüm ve tekrar birinci ilmeğimi ördüm ters ve bıraktım. Örgümün arka yüzünde önce düz ve sonra ters. Yine ikinci ilmeğimin içerisine girdim, ters ördüm ve sonra birinci ilmeğimi. Bir düz, bir ters ve tekrar ikinci ilmeğimi ördüm ve sonra birinci ilmeğimi ve kenar ilmeği. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Hafiften belirginleşti. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Bakın, modelimin büyük hali bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Kabar kabar ve örgümün de arka tarafı bu şekilde. Örgümü her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, süveterlerde, kazaklarda, hırkalarda ve genç örgülerinde hemen hemen her türlü örgümüzde kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. Bayan ve bay ve çocuk örgülerinde genel örgüde kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. Fazla uzattım, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi Bazı arkadaşlarımız hangi örgü modelde örgüde kullanabiliriz diye çok soru geldiği için onun için açıklama yapmak istedim. Biraz uzattım. Kusura bakmayın. Ve modelimin büyük hali bu şekilde. Şöyle bırakayım. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.